Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün güven testi yapıyoruz.
Elimi aldım.
Nisa'yı bekliyoruz. Tamam gel.
Geldim. Kapat. Tut onu.
Dur. Gel, bizim biraz bu tarafa gitmemiz lazım. İki kişi olacağı için.
Sen aldın mı?
Aldım.
Benim bir avuca sığmıyor ama bir sürü aldın değil mi?
Ha, dur ben bir tane aldım.
Ha, tamam o zaman hemen koş getir.
Evet bir bay bay.
Bence eşyalarımızı koltuğun altına. Evet. Bence koltuğun altına koyalım eşyalarımızı. Ben sadece etrafa bakıyorum.
Bir tane aldım. Da ekrandan gözükmememiz lazım.
Bekle.
Biz ekrandan görüyoruz birbirimizi.
Aa evet.
Dur hadi böyle olsun. Gel yanıma biraz. Dur geriye git.
Bu senin mi?
Bekle, değiştiriyorum o zaman bunu.
Arkadaşlar bir sorun oldu, hemen onun için değiştiriyor. Arkamı döndüm, ben de o tane eşyamı alayım. Elif bu arada bunun içinde hepsi bu değil.
Aldım.
Bu değil.
Aldım.
Hepsi içinde.
Tamam.
Tamam. İyi. Tamam. Şimdi
İlk kim başlıyor?
sen
Sor.
masaya
Öncelikle benim elimde bir oje var.
tamam. Onu bir koy. Hayır bu o değil. Bu Hacı Yatmaz falan. Çünkü o
Başka şeyler sor.
ha, tamam o zaman. Ne desem onu bir yere vur sadece. Evet bu Hacı Yatmaz.
Doğru.
<laughs> Şimdi sen bana sor. Benimki bir kalem.
Kalem mi?
Evet.
Onu yere çiz.
Çizdim.
Bekle, gel geriye gidelim biraz. Yere koy.
Koyacağım mı bırakacağım mı havada?
Böyle at yere.
Bekle elimle yaptım. Çok az ses çıkıyor.
Aa bak, bu bir mum boya falan olabilir.
Tamam. Bir emin olmak için başka soru da sorabilirsin. Ben sıkışıyorum burada. Bekle bekle.
Bunu bir böyle atıp tut.
Bekle. Tuttum. Tabii.
Şey yap. Yere böyle yerde şöyle sürt.
Bu bir mum boya.
Doğru.
Evet.
Tamam, şimdi yeni eşyamı alacağım.
Al eşya.
Tamam, ben çıkardım, koydum, üzerine oturdum yani. Bunun içinde bunun paketi değil.
Ya ben sıkışıyorum burada ya.
Elif, ama o zaman da ben sıkışıyorum ve...
Ya Nisa. Neyse. Benim elimde bir şey var böyle. Kalem gibi bir şey.
Ha. Bir yere bırak havadan. Bu kalem olamaz. Peki ruj mu yoksa? Peki emin olmak için bir soru soracağım. Bir kapağını aç ve kapat.
Kapaksız gibi.
Ha lan doğru, başta ne olduğunu söylemedi. Bunda. Neyse. Tamam. O zaman bir şey yap.
Böyle çalışabiliyor.
Ha, anladım. Bir tane şöyle ben sana göstermiştim. Makaron kutusunun içindeydi.
Evet.
<laughs> Evet, onu biliyorum.
Şu arkadaşlar. Bakın bu. Bunu buraya getiriyoruz.
Takıyorsun, çalışıyor. Tamam, koy. <gasps> Elif, o yamulmuş. O yamulmuş.
Ucu çalışıyor mu?
Yamulmuş bu.
Senin benim eşyalarım bu tarafa, seninkiler bu tarafa.
Al. Tamam. Benimki bir oyuncak.
Oyuncak mı?
Evet. Ama biraz büyük.
Ama nasıl bir oyuncak onu söyle.
Peluş.
Peluş. Bu mu?
Hayır, o değil.
Ha. Squish olabilir. Bunu böyle sık.
Azıcık ses geliyor.
Aa, olabilir. At yere. Ama bak senin odada bir tane şeyin vardı.
Ne?
Peluş. Peluş tokan. Ben şansımı denemek için o diyorum.
Doğru. <laughs>
Evet. Şimdi ben yapıyorum. Benim elimde bir şey var. Ruj.
Aç kapağını.
Oo, bekle gördüm. Orada çeviriyorsun çok. Hemen öyle açmıyorsun. O zaman şey çevirmeli bir şey. O zaman ne olabilir? Bir bırak. Çok az havada bırak.
Havadan mı?
Evet. Azıcık. Çok değil. Belki kırılacak eşya olabilir. Bu ruj olamaz. Bakıyorum.
Bakma, başka soru sor.
O zaman bu bir oje galiba.
Ama kokuyor ya.
Yo, benim zaten burnum tıkıldı. Ben koku falan almıyorum ki.
Evet, sıra sende.
<laughs> Tamam. Benim gibi ne?
Ama doğruyu da söyleyebiliriz.
Benim gibi kutu. İçinde minik eşyalar var.
Çok düşündü. Bu. Aç kutuyu.
Bekle. Bekle. Yaptım.
Böyle yere at. Açıldı.
Yo, açılmadı.
İçinde bir şey var bunun.
Evet zaten onu diyorum. İçinde bir şey vardı. İçinde bir şey olan kutu öyle demişim.
Bu bir kutu değil bence.
Tamam.
Bu bir kutu değil.
O zaman ne?
Nisa.
Heh.
Eşyanın ne olduğunu söylemeyeceğiz. Yani söylemek zorunda değil. Sadece bunun, sen diyelim bu bir kutu diyorsun, yalan diyorsun. Ama ben senin bu yalanını kabul etmiyorum ve bu bir kutu değil yani. Eşyanı söylemek zorunda değiliz.
İlk ben öyle yapmıştım, sen söylememi söyledin.
Neyse tamam. O zaman bu bir ne olabilir? Kapak açılabilir. Kalem tıraş.
Nerede?
Aklıma hiçbir şey gelmiyor çünkü.
Sen aşağı göster. Ya göstermeden. Ben de hazırladım hemen.
Bu bir bileklik.
Onu bir tak.
Tamam. Bekle. Ama bu şeyli bileklik.
Ne?
Şeyli işte.
Ha, takılamaz gibi.
Ay takılır da şey böyle. Neyse boş ver.
Ucu mu yok?
Yo. Taktım.
Tamam. Tamam, o zaman çıkartabilirsin.
Çıkardım.
Kulak çınlaması gibi bir ses <laughs> geldi. Kulağıma peluştan dolayı. Bence o şey değil. O bileklik değil.
Ne?
Bileklik ama kol bilekliği değil veya bilek için. El.
Ne o zaman?
Ayak bilekliği olabilir mi? Tamam, doğru.
Da böyle görüyoruz biz ya.
Yok.
Hem kameradan da görüyoruz neyse.
Neyse artık. Başladık, öyle devam edecek. Eyüp, bir şunu alabilir misin azıcık?
Evet.
Çünkü ben burada sıkışıyorum ve o benim üzerime <laughs> geliyor hep. Sıkışıyorum ben. Hep geliyor bu benim üzerime.
Hadi tamam.
Bunu tutma gerek.
Tamam hadi.
Benim gibi yelpaze.
Yelpaze mi? Böyle şey yap onu.
Tamam. Ama biraz uzun sürecek ve arkada yapacağım görmemek için.
Üzerine. Niye sağ? Kameraya yapıyorsun.
Ama öyle de gözürsün.
Tamam kapatıyor.
Aa, açtın.
Ses gelmesi lazım hadi. Kağıt sesi geliyor. Kağıt sesi geldi. Bu bence senin kağıt yelpazen.
Yuvarlak mı yoksa başka şekil mi?
Aha.
İki tane var çünkü benim.
Bak bir saat açmaya uğraştığın için bu yuvarlak olan.
Doğru. Bak yuvarlamıştım. Ama üçgen şekli. Peki ben tutarım.
Tut şunu. Elimde bir paket var.
Aç kapat yap.
Yaptım.
Kapattın mı?
Evet. İçinde de eşya var.
Onu bir yere at. İlk bunu bir soru soracağım. Küçük mü büyük mü?
Onu cevaplayamıyoruz.
Tamam. Bir onu vur.
Bu bence bir paket.
Harbi biz görüyoruz böyle ya. Görüyoruz.
Evet. İşte ben de o yüzden avucumun içinde saklamıştım o kalem tıraşı.
Ama biz yine de görüyoruz.
Evet.
Evet arkadaşlar, bye.
Bye.